Geldik telefon bağlantısının ilkine. Çip meselesini konuşacağız. Bildiğiniz gibi Türkiye dünyada çip üreten ülkeler kervanında değil. Az sayıda ve basit içerikli çipleri üretebiliyoruz. Basit içerikli çipler nedir? Örneğin kimlik kartlarında, ehliyetlerde, pasaportlarda kullanılan çipleri üretebilecek durumdayız. Ancak bir otomobilin, bir insansız hava aracının, bir silahlı insansız hava aracının, bir çamaşır makinesinin, bir buzdolabının, bir otomobilin ya da bir tankın, bir askeri aracın kullandığı çipleri üretemiyoruz. Bunlar olmadığı takdirde bu araçlar, bu sözünü ettiklerimiz birer demir yığından ibaret. Türkiye dünyadaki bu kulübe giremiyor. Neden giremiyor diye soracağız. Bir dosya paylaşmıştık. Bu dosyaya epey bir ilgi ortaya çıktı. Elektrik Mühendisleri Odası'nda bu konuya ilişkin bir çalışması var ve bu çalışmayı konuşmak üzere telefon hattımızda Elektrik Mühendisleri Odası Başkanı Mahir Ulutaş var. Mahir Bey, hoş geldiniz.
Teşekkür ederim Ali Bey. İyi yayınlar.
Çok teşekkürler. Muhtemelen bu yayınımızı sizden de izleyenler oldu, arkadaşlarınızdan. Çünkü Elektrik Mühendisleri Odası da bu konuyu biraz gündeme getirebilir miyiz, derinleştirebilir miyiz diye talepte bulunanlar oldu. Onun üzerine biz de size müracaat ettik. Şimdi bize çip nedir? Çip üretimi nasıl yapılır? Türkiye çip üretimi konusunda ne durumdadır? Dünyada çip üretimi konusunda bir tekel var mıdır ki var. Yani bilgilerimle sizi herhangi bir şekilde yönlendirmiş olmayayım ama siz bunun çok daha derinliğine vakıfsınız diye düşünüyorum. Sözü size bırakıyoruz. Yaklaşık 10 dakika vaktimiz var. Araya girersem kusuruma bakmayın. Buyurun.
Teşekkür ederim. Aslında Cuma günü sizin atıfta bulunduğunuz yayın, yani Mustafa Dayanıklı'nın yayını aslında odamızın dergisinde çıkmış bir makale ve Mustafa Bey'in kendisi bizim elektronik mühendisliği Meslek Bakanlığı Komisyon Başkan Yardımcımızdı 9 tarihinde.
Evet. Evet.
Şimdi öncelikle isterseniz elektronik sektörünün Türkiye'deki durumunu kısaca özetleyeyim size. 2021 itibariyle elektronik alanında bizim ihracatımız 5 milyar 700 milyon dolar.
Evet.
İthalatımız da 18 milyar 960 milyon dolar. Yani 3 katından daha fazla ithalatımız ihracatımızdan fazla.
Evet.
Ve yıllar içerisinde aslında 2006'dan 2021'e kadar ithalatımız %73 büyümüşken ihracatımız sadece %30 civarında artmış. Yani ithalatımız giderek artıyor.
Evet.
Türkiye'de elektronik alanında üretimimiz ve ihracatımız büyük oranda tüketici elektroniği alanında, yani işte televizyonlar, buzdolapları, çamaşır makineleri gibi.
Ana ithalat kalemimizde sizin ifade ettiğiniz gibi aslında temel komponentler, çipler ve diğer ana devre elemanlarını ithal ediyoruz.
Evet.
Türkiye dediğiniz gibi çok basit bir takım temel komponentler dışında aslında kompleks çipler ve benzeri devre elemanlarını üretemiyor.
Evet.
Ülkemizde sadece 9 tane özel şirketin ufak tefek üretimleri var. Şimdi elektronik sektör tabii çok önemli bir sektör. Yani eğitimden tıbba, askeri teknolojilerden sanayinin bütün diğer alanlarına kadar temel ve stratejik bir sektör haline geldiği için de ülkelerin hem iktisadi bağımsızlıklarının hem de bunun bir dolaylı sonucu olarak da siyasal bağımsızlıklarının ana faktörlerinden bir tanesini o içinde bulunan dönem içerisinde ana sektör olan, hegemonik sektör olan, yani diğer bütün sektörleri dikey, entegre bir şekilde etkileyen sektör olan elektronik sektörü oluşturuyor içinde bulunduğumuz dönemde.
Evet.
Türkiye'de 1970'lerle beraber aslında yine Mustafa Bey'in makalesinde atıfta bulunduğu, sizin de Cuma günü yayınınızda söylediğiniz KESTAŞ isimli bir kurum oluşturarak aslında 1970'lerde çip üretimini niyetlenmiş bir ülke.
Evet.
Ancak 1980 ile beraber yani bu özelleştirme, piyasalaştırma, serbestleştirme politikalarının ülkemizi pek çok alanda olumsuz etkisinin bir doğal sonucu olarak KESTAŞ'ta zarar ettiği gerekçesiyle işte Aydın'daki tesisi özelleştirilmiş ve sonra hurdaya ayrılmış.
Evet.
Ankara'daki tesisi de çok küçük ölçekte bildiğim kadarıyla ODTÜ tarafından bir Ar-Ge tesisi olarak kullanılıyor.
Evet.
Dolayısıyla bu üretimi ve bu niyeti aslında Türkiye'nin akamete uğramış durumda.
Evet.
Şimdi biliyoruz ki 1970'ler ve aslında 1980'le beraber ülkemizde de dünyanın hemen her yerinde olduğu gibi özelleştirme politikalarının sonucu olarak bütün kamu kurumları, kamusal aslında temel altyapı hizmetleri ve ülkelerin kendi sanayilerini oluşturma yönündeki çabaları uluslararası sermayenin kendi karlarını maksimize etme politikalarının bir doğal sonucu olarak ülkelere dayatılan tek tip bir politikayla bu kurumlar yok edilmişler.
Evet.
Türkiye'de de elektronik sanayinin gelişimi biraz aslında temel komponentler ve çip alanında biraz böyle bir seyir izliyor.
Buyurun.
Burada yapılması gereken şey aslında yani hem Amerika'nın her şeyle sormuştunuz onu söyleyeyim. Şu an üretim dünyada işte Çin, Malezya, Tayvan gibi ülkelerde yoğunlaşmış durumda. Ve tasarım da yani bu işin mühendisliği de aslında Amerika, Japonya, Güney Kore ve son dönemlerde Rusya ve Çin tarafından yapılmakta. Dolayısıyla aslında yaklaşık 10 tane ülke çip tasarımı ve üretimi konusunda tekelleşmiş durumdalar.
Evet.
Türkiye açısından yapılması gerekenleri şöyle kısaca özetlemek gerekirse aslında bu ülkelerin kendileri de her ne kadar dünyaya işte sanayinizi özelleştirin, serbestleştirin, uluslararası piyasaları ve rekabete açın deseler de bu tip stratejik sektörlerde ya kamu kendisi doğrudan yatırım yapmış ya da kamunun hala işin içinde olduğu bir takım teşvik ve kontrol politikalarıyla bu alanlara girişi düzenlemiş durumdalar.
Evet.
Dolayısıyla yapılması gereken ana şey, biliyoruz ki sermaye kısa vadeli karına yoğunlaşıyor.
Tabii.
2-3 yıllık karını öncelediği için bu tarz uzun vadeli yatırım gerektiren 10-15 yıllık geri dönüş süresi olan başarısızlık riski olan alanlarda çok buralara girmek istemez. Dolayısıyla bu işi aslında daha önce olduğu gibi ve dünyada örneklerini gördüğümüz gibi elektronik alanında temel komponentler, çipler dediğimiz konularda üretim yapması için kamunun, devletin kendisinin bu alana temelde yatırım yapması ve teşvik politikalarında da uluslararası işbirliğinin geldiği nokta gereği işte büyük sermaye gruplarına değil de işte yüksek lisanslı, doktoralı mühendisleri barındıran Ar-Ge ve teknoloji yoğun ara ürün prototipleri üretme yönelik çalışmalara yapması lazım. Dünyada da bu tarz yeni teknolojik gelişmeler kamunun doğrudan kendisinin yatırım yaptığı ya da işte iyi yetişmiş, yüksek lisans ve doktoralı mühendisleri barındıran küçük işletmelere vermiş olduğu desteklerle gerçekleşiyor.
Evet.
Türkiye için bu işin aslında oluru bu.
Evet. Peki şunu soracağım. Şimdi bu tekeli kırmak mümkün mü? Yani Türkiye mesela bu pazarda ben de kendi çipimi kendim üreteceğim diye tabii sofistike, yani tümleşik devrelerden, bir bütünleşik devrelerden bahsediyorum. Yoksa basit böyle işte nüfus cüzdanlarındaki, pasaportlardaki çiplerden bahsetmiyorum. Onlar çocuk oyuncağı, onları herkes yapabilecek durumda artık. Büyük ve daha böyle karmaşık çiplerin yapımı konusunda biz harekete geçip de evet biz de yapmaya başlayacağız dersek yapabilir miyiz, yapamaz mıyız?
Kesinlikle yapabiliriz. Yani Türkiye'nin yetişmiş insan gücü, mühendislik potansiyeli, üniversitelerin özellikle işte her ne kadar son dönemde altı oyulmaya çalışılsa da yani Boğaziçi, ODTÜ, İTÜ gibi seçkin kurumları olan, yetişmiş insan gücü olan, mühendislik birikimi güçlü bir ülke burası. Yeter ki kamu bu alanda yatırım yapsın, niyetlensin ve iyi bir organizasyonla bu yetişmiş insan gücümüzü bu projeye veya bu tarz projelere kanalize edebilsin.
Evet. Başka bir şey soracağım Mahir Bey. Şimdi bu insan gücümüz var ama irade yok. İrade olmadığı için yapamıyoruz muhtemelen. Bu iradenin olmaması bir eksiklik yaratıyor tabii doğal olarak. Şimdi Türkiye işte kendi tankını, kendi uçağını, kendi helikopterini, kendi İHA'sını, SİHA'sını üretiyor diyoruz. Ama bütün bunların aslında bu söz konusu çipler olmadığı takdirde işe yaramaz metal ve demir yığınlarına, hurda yığınlarına dönüşmesi ihtimali var. Mesela buna karşı bile en azından Türkiye'nin bir hazırlık yapıp bugüne kadar çip üretiminde bir yol alması gerekmez miydi? Soruyu şöyle düzelterek soracağım. Bugün çip üretmeye karar verse siyasi otorite, insan kaynağımız var dolayısıyla. Kaç yılda biz çip üreten bir ülke haline geliriz? Ama bütün sofistike ürünlerden bahsediyorum.
Yani daha önceki örneklerinde, örneğin Güney Kore örneğini alırsak ki burada tabii geriden gelenin de bir avantajı var. Güney Kore'de bu işi 10-15 yıl içerisinde merkezi bir planla ve dediğiniz gibi siyasi iradenin de tam desteğiyle Samsung örneği çok geriden gelip 10-15 yıl içerisinde dünyada bir teknoloji devi olabilmişler. Türkiye açısından da en kötü ihtimalle benzer bir süre içerisinde bu iş yapılabilir.
Peki neden yapılmıyor sizce? Yani bu kadar çok teknolojik atılım yapıldığı ileri sürülüyor ancak işte çipsiz üretilen bu <laughs> ürünlerin aslında günün sonunda herhangi bir işe yaramayacağını bile bile bu yola girmiş olmamızı neyle izah ediyorsunuz?
Şimdi bunun iki neden olduğunu düşünüyorum. Bir tanesi hala bizi etkisine alan ideolojik saldırının sonuçları. Yani neoliberalizmin, yani kamunun işte güvenlik ve adliye gibi fonksiyonlara sınırlı olduğu, onun dışında bütün ekonomik alanın özel sektör tarafından verimli bir şekilde yürütüleceği ideolojik sabit fikrinin hala ülkemizde etkili olmasından kaynaklı olduğunu düşünüyorum. Birinci boyutu burası. Yoksa örneklere baktığımızda bir planla bu işin böyle olmadığı, dünyadaki örneklerinde böyle olmadığı çok açık. İkincisi de ülkemizin hem siyasi iktidarın işte kendisine bir ekonomik güç yaratmak ve kendi zenginliği yaratmak projesi için kısa vadede hemen işte betona, inşaata yatırım yapmayı tercih etmiş olması yakın tarihimizde ve kredilerin bol olduğu dönemde, Türkiye'de ciddi oranda sıcak para girişi olduğu dönemde sıcak parayı betona gömmüş olması ve şu anda uluslararası kredi musluklarının biraz daralmış olmasından kaynaklı bir etkisi de var tabii.
Evet.
Ama ana ideolojik sebebin hala Türkiye'yi etkisi altına alan bu neoliberal özelleştirmeci politikaların ideolojik etkisi olduğunu söyleyebiliriz. Tabii diğer taraftan da Türkiye yakın aslında son birkaç yıldır da ciddi bir ekonomik krizle ve bunalımla uğraşıyor. Türkiye toplumunun çok geniş bir kesimi yoksulluk pençesi içerisinde ve bu kısa vadeye odaklanan siyasi arena uzun vadeli plan yapmayı, bu hani gerilim politikalarından siyasi iktidarın da kendisine bir gelecek bulma, geleceğin yani siyasi iktidarın devam ettirme yönündeki niyeti Türkiye'yi çok kısa tartışmalar içerisinde uzun vadeli tartışmalar yapamayacak günübirlik siyasi konularla meşgul bir ülke haline getiriyor.
Anladım. Peki. Çok teşekkürler katıldığınız için. Elektrik Mühendisleri Odası Başkanı Mahir Ulutaş'la konuştuk.